Evet, herkese hayırlı günler. Bugün çörek yapacağız. Minik çörekler yapacağız. O biraz daha değişik oluyor tabii. Şimdi malzemelerimize geçelim. Öncelikle burada 1 kilo unumuz var. Bir paket yaş mayamız var veya bir paket kuru maya da kullanabilirsiniz. 2 tatlı kaşığı şekerimiz olacak. 1 yemek kaşığı tuzumuz olacak. Ve tabii ki yeteri kadar burada ılık suyumuz var. Öncelikle <clears throat> mayamızı bardağımızın içerisine ufalayacağız. Şekerle bunu güzelce mayalanmaya, yani tepkimeye bırakacağız. Şöyle üzerine 2 tatlı kaşığı kadar şeker atıyorum. 2 tane küp şeker de atabilirsiniz. Üzerine ılık suyu koyup karıştırıyoruz. Ve şöyle bir suyunuz yeteri kadar ılıksa 2-3 dakikada zaten maya tepkiyor. Bunu tamamen eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Mayamız kenarda tepkirken böyle ortasına çukur açtığımız unumuzun etrafına tepeleme değil, şöyle bir yemek kaşığı tuz atıyoruz. Tepeleme atmayın, tuzlu olur. Onu bir de sonra yememe kısmı var tabii, tuz çok olunca. <laughs> Şimdi mayamızı şöyle 2 dakika kadar bekletiyoruz. Evet, mayamız tepkimeye başladı. Böyle yoğurma kasemize 3 su bardağı su benim işimi görüyor. Tabii bu un cinsine göre değişir. Siz kontrollü olarak ekleyin derim suyunu ve yoğurmaya başlıyoruz. Bu arada sadece börek yapacaksanız, ben çörek de yapacağım için dediğim gibi sadece börek yapacaksanız içerisine 2 yemek kaşığı herhangi bir sirke de ekleyebilirsiniz. Daha çok çıtır olur ve katmanları daha güzel olur. Ben şu anda ekleyemiyorum ama ekleyebilirsiniz. Herhangi bir sirke, elma, üzüm veya beyaz sirke. Evet, böyle hamurumuzu yoğurduk. Kulak memesi kıvamında ele yapışmayan elastik bir hamur yoğurduk. Şimdi bunu ağzı kapalı bir şekilde 1 saat yaklaşık oda ısısına bağlı olarak tabii mayalanmaya bırakacağız.
Evet, minik çöreklerimiz için unumuzu tezgahımıza alıyoruz. Evet, hamurumuzu geniş bir şekilde açıyoruz. Çok fazla ince olmasına gerek yok. Şöyle yarım santim kalınlığı kafidir. Yuvarlak bir şekilde açıyoruz hamurumuzu. Evet, açtığımız hamurumuzun üzerine, çörek hamurumuzun üzerine bolca tereyağı veya margarin sürüyoruz. Biz bu sefer margarin kullandık. Dileyen tereyağı da kullanabilir. Her tarafına gelecek şekilde bolca sürüyoruz. Evet, her tarafına sürdüğümüz, margarini her tarafına sürdüğümüz çörek hamurumuzu mümkünse sıkı bir şekilde rulo halinde dürüyoruz. Ve bunu bu şekilde şöyle bir 15 dakika kadar falan yaklaşık dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, dinlendirdiğimiz çörek hamurumuzun üzerine hafif bastırıyoruz. Ve bıçakla 4 parmak genişliğinde parçalar koparıyoruz.
Şöyle bastırıyoruz. Şöyle birazcık. Ondan sonra tepsimize diziyoruz.
Evet, hamurlarımızı üzerlerine bastırdık. Hafif böyle yaklaşık bir 10 ila 15 dakika arası dinlenmeye bırakıyoruz. Ondan sonra tepsimize alacağız. Evet, dinlenen hamurlarımızı tekrardan böyle bastık. Tamamen yassı bir hale getirdik. Şimdi bunları tepsiye alıyoruz. Tepsimize dizeceğiz. Evet, üzerlerine yumurta sarısını sürüyoruz. Tamamının hepsine. Evet.
Üzerine şeklimizi veriyoruz.
Susam atabilirsin.
Tamamen damak zevkine göre susam isteyen atabilir, isteyen atmaz. Susam, çörek otu, susamını atıyoruz. Her tarafına güzelce. Onun üzerine bir tık da çörek otu ekliyoruz. Dediğim bunlar tamamen damak zevkine göre atılmayabilir. Böyle. Ve şimdi önceden ısıttığımız yine 200 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, mayalı çöreklerimiz de hazır. Onlar da bitti. Çıtır çıtır nar gibi böyle. Tabii bu arada katlarını da şöyle açalım. Gösterelim. Kat kat açılan, sıcak olduğu için açamıyorum tabii şu anda doğru dürüst. Ama katları böyle soğuduktan sonra yaprak gibi açılıyor. Fikir bizden, yapması sizden, yapacaklara, yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Dua eder, dua bekleriz.